Merhaba arkadaşlar. TYT Matematik'teki çözümlerinin işinize yarayacağını düşündüğüm sorularla devam ediyoruz. Bu da onlardan biri. Gelin birlikte çözümüne bakalım. 21. sorumuz bir yaş problemiydi. Şöyle diyor. Bugün kardeşim ilkokul 1. sınıfa başladı. Kardeşim 1. sınıfa 6 yaşında başladığı için çok şanslı. Ben kardeşim doğduğu yıl 5 yaşındayken okula başlamıştım. Şimdi burada olay ne? Bu bir günlükmüş. Sorumuzda belli bir tarihte yazılmış. Arkadaşımız yazan kişi kardeşinin okula başladığı günü yazmış ama tarihin yok olduğunu söylüyor. Ve 2020 yılında tekrar okuyor. Ayşe bu günlüğünü 2020 yılında okuyor ve bu yazıyı görüyor. Sonra diyor ki bugünkü yaşım bu yazıyı yazdığım yıldaki yaşımın 3 katına eşit. Evet, bugünkü yaşı yazdığı yılın 3 katına eşitmiş. Yavaştan başlayalım çözümümüze. Bugün kardeşim ilkokul 1. sınıfa başladı. Kardeşim 1. sınıfa 6 yaşında başladığı için çok şanslı. Ben kardeşimin doğduğu yıl. Şimdi kardeşi doğduğunda kardeşi 0, kendisi de 5 yaşındaydı Ayşe. Ayşe diyelim. Kardeşi. Kardeşi 0 iken Ayşe kaç yaşındaymış? 5 yaşında okula başlamış. Sonra diyor ki 6 yaşındayken kardeşi 6 yaşına gelmesi için artı 6 yıl geçecek. O zaman Ayşe de 11 yaşına gelecek. Bu şekilde kardeşi ne yapmış oldu? İlkokula başlamış oldu. Geçmişte yazdığı günlüğün 2020 yılında görüyor sayfasını ve diyor ki bugünkü yaşım bu yazıyı yazdığım yıldaki yaşım 3 katı. Şimdi bugünkü yaşı bugün, bu da yazdığı zaman yazdığı diyelim. Bugün bunun 3 katıysa 3 çarpı 11'den 33 yaşında olacaktır. Geçen zaman ne kadar? Artı 22. Yani 22 yıl geçmiş. Kardeşi de 22 yıl ilerlerse kardeşi 28 yaşında, Ayşe de 33 yaşındadır. Diyor ki Ayşe bu yazıyı hangi yılda yazmıştır? Şimdi Ayşe 2020 yılında okudu mu bu günlüğü? Okudu. Şu an 33 yaşında. Peki yazdığı zaman ne zaman? 22 yıl önce değil mi? Bakın 22 yıl gelmiş. O zaman 2020'den biz 22 yıl geriye gidelim. Ne olacaktır? 20'ye gidersem 2, 2000 olur. 2 daha gidersem 1998'de Ayşe ne yapmış olur? Bu yazıyı yani bu günlüğü yazmış olur. Yani cevabımız E seçeneği olacaktı. Yaş problemi sorularında olan kişileri bu şekilde tablolaştırırsanız çözüme ulaşmanız daha rahat olacaktır. Ben bu şekilde tavsiye ederim arkadaşlar. Yani Ayşe'dir, kardeşidir ya da anne, baba, çocuk. Bu şekilde ne yapıyoruz? Yan yana tablolaştırıyoruz. Yukarıdan aşağı doğru da geçen zamanları yazıyoruz. Sol tarafa da ne yaparsınız? Hemen olayın olduğu zaman, bakın burası yazdı dedik, burası bugün dedik. Burası da neyin doğduğu? Kardeşinin doğduğu yıl aslında ilk başta. Tabii onunla ilgili çok da bir uygulama yok. İyi çalışmalar dilerim arkadaşlar. Görüşmek üzere.